Yaşasın Hayat başlıyor.
Kışı yenin.
Sevgili dinleyicilerim, selamlar sevgiler. Şu anda Türkiye'nin beslenme ve fitness kategorisinde birinci sırada yer alan Taylan Peker'le Yaşasın Hayat podcast'indesiniz. Tüm dinleyicilerime sevgilerimi sunarak programımı başlatıyorum.
Kış kapıya vurduğunda fit kalmak için verdiğimiz ipuçlarını dinleyin.
Kışın bu kısa günleri ve uzun geceleri rahatlık getirebilir. Ama dikkatli olmazsanız birkaç kış kilosu da alabilirsiniz. Soğuk kış aylarında yaklaşık 10 kilo aldığımız tahmin ediliyor arkadaşlar. Fakat bu yağlarla savaşmanın yolları da var. Kış hantallığından uzak durmak için ipuçlarımızı dinleyin.
Diyetinizden karbonhidratı kesin.
Çoğu insan kışın karbonhidrat alımını arttırıyor. Tavsiyelere göre ekmek ve mısır gevreği gibi kolay yiyeceklerden uzak durmalıyız arkadaşlar. Çünkü bu tip yiyecekler kandaki glikoz seviyesini düşürürken şekerli yemeklere olan isteği arttırıp sağlıklı yemek yemeyi güçleştiriyor. Bunun yerine daha düşük GI barındıran yiyecekleri tercih edip kan glikoz seviyesini normal tutmaya çalışın. Kepekli ürünler, fındık, bezelye ve baklagiller ideal olabilir.
Baharı erken getirin.
Bahar için bir fitness etkinliğine yazılın. Bu yarım maraton, uzun bir bisiklet yürüyüşü veya yüzme olabilir. Bu sayede antrenmanlarınıza daha odaklı kalırsınız ve arkadaşlarınız barlarda ya da TV önünde keyif çatarken siz kış boyunca daha sağlıklı yaşam kararları verirsiniz. Hazırlıksız olma düşüncesi, egzersiz rejimini arkadaşlar rüzgar, yağmur, kar demeden öncelik haline getirmeye cesaretlendirecektir.
D vitamininden mahrum kalmayın.
Güneş ışığı vitamini yüksek yağ depolamayla doğru orantılıdır. Yaz aylarında bile D vitamini eksikliği çektiğimiz için kışın D vitaminini depolamalıyız. Uzmanlar bu düşünceye iki sebep vererek katılıyor. İlk olarak D vitamini eksikliği beyne açlık sinyalleri gönderilmesine sebep olur. İkinci olarak da kalsiyum bakımından zengin diyetler kilo kaybını sağlasa da D vitamini kalsiyum tüketimini düzenlemede çok önemlidir. Bu yüzden Ekim ayından Mart ayına kadar D vitamini almalısınız.
Evinizde çalışın.
Spor çantasını hazırlamak, yağmuru aldırmamak, otobüsü beklemek. Ah! Kışın spor salonuna gitme isteğimiz biraz darbe görebilir arkadaşlar. Bu problemi evde çalışarak çözün. Bu sayede hedeflerinize daha kolay ulaşabilirsiniz. Fit kalabilmek için bu kış evden çıkmak zorunda değilsiniz. Atlama ipi, TRX malzemeleri, denge topu gibi kitleri ve hatta odalarınızın birinde ufak bir spor yeri kurabilirsiniz. Çeşitli çalışma istasyonları kurun ve bokstan kardiyoya kadar her türlü egzersizi birleştirin.
Daha yükseği hedefleyin.
Atletlerin kendilerini ateşlemeleri ve hedeflerine bağlı kalmaları için sık sık kullandıkları motivasyon aracı basitçe görselleştirme tekniğidir arkadaşlar. Aileyle bir araya gelme ya da bir arkadaşınızın doğum günü partisi gibi çok iyi görünmek ve iyi hissetmek istediğiniz yaklaşan bir etkinliği düşünün. Bu etkinlikte kendinizi tüm detaylarıyla düşünün. Mekana girdiğinizi, arkadaşlarınızla konuştuğunuzu veya dans ettiğinizi gözünüzde canlandırın. En sevdiğiniz elbisenizi dolabınızın dışına asın ve ne zaman rejiminizden şüphe duyarsanız o elbiseye bakın. O elbisenin içinde ne kadar mükemmel gözükeceğinizi düşünün. Bu sayede rutininize daha motive bir şekilde bağlı kalacaksınız.
Kas yapın.
Sprint antrenmanlarınızı arttırın arkadaşlar. Bu sayede daha çok hormon salgılayarak daha iyi yağ yakıp kaslarınızı geliştireceksiniz. Ayrıca dumbbell'larla veya direnç bantlarıyla güç antrenmanları da yapabilirsiniz. Bunu haftada en az 2 kere yaparak kaslarınızı güçlendirirken metabolizmanızı da hızlandıracaksınız.
Sisteminizi destekleyin.
Sizi kanepede, battaniyenin altında çikolata yedirtecek keskin soğuk gibisi yoktur. Bağışıklık sisteminizi güçlendirecek en önemli besinler arkadaşlar A, C, D, E vitaminleri, demir ve çinkodur. Diyetinizi yeşil sebzeler, portakal ve fındık gibi besinlerden oluşturursanız fit kalmanız sorun olmayacaktır. Fasulyeler ve mercimeklerden de çorba yapıp deneyebilirsiniz. Normal bir mercimek ya da fasulyenin içerisinde B vitamini, demir ve magnezyum bol bol bulunur. Bunlar da enerji için gereklidir.
Unutmayın.
Gelişiminize neyin yardımcı, neyin köstek olduğunu tespit ederek kışın kurduğu tuzağa düşmeyin. İyi ve kötü faktörlerden bir liste yapın. Son birkaç kışa geri dönün ve nelerin hedefinizde kalmayı sağladığını, nelerin ise sizi hedeflerinizden şaşırttığını not edin. Belki de o pizzaların parasını ödeyemezken bir arkadaşınız size yardım etti. Listeyi iyi inceleyin ve bunlardan hangi dersleri çıkarabileceğinizi düşünün. Bu dersleri eyleme dönüştürün ve bu sene daha başarılı olmak için neler yapabileceğinizi öğrenin.
Ve son olarak erkenden yatağa girin.
Uzayan gecelerden faydalanın ve yapabiliyorsanız yatağa erken gidin. Günde 6-8 saat uyumayla kilo verme arasında önemli bağlantılar var arkadaşlar. Uyku tüm o ağır çalışmaların ve antrenmanların bir ödülüdür. Işıkları kapatın ve uykuya dalın. Sevgili dinleyicilerim, Bir Yaşasın Hayat Podcast'in daha sonuna geldik. Sürçülisan ettimse affola. Her şey sağlığımız için. Sevgi, saygı, tüm güzellikler bizlerle olsun. Hoşça kalın.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.